Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce desteklerinize başvuracağız. Türk'ün gücünü hazmedemeyenler kanalımızı çok yoğun bir şekilde şikayet yağmuruna tutuyorlar. Sizlerden kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, bildirim zilini açıp nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, ABD'nin İsrail'le normalleşmesi karşılığında Endonezya'ya 1 milyar dolarlık portföyünü iki katına çıkarmayı teklif ettiği bildirildi. Açıklama, ABD hükümetinin dış ülkelerdeki yatırımlarını düzenleyen ABD Uluslararası Kalkınma Finansmanı Kurumu'nun CEO'su Adam Boehler tarafından yapıldı. Boehler, İsrail'in King David Otel'de verdiği bir röportajında Endonezya ile bu konuyu görüştüklerini, eğer buna hazırlarsa hali hazırda 1 milyar dolar olan portföyü 2 milyar dolara çıkarmaya kendilerinin hazır olduğunu ifade etti. ABD son dönemde Arap ve İslam ülkelerinin İsrail'e normalleşmesi için girişimlerini sıklaştırmış durumda. Şimdiye kadar Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Fas, Sudan, Kosova gibi ülkeler İsrail'le ABD arabuluculuğunda normalleşme anlaşmalarına girdi. Bunun karşılığında ABD birçok ülkeye maddi, siyasi ve askeri yardımlarda bulundu. Birleşik Arap Emirlikleri'ne F-35 satışı, Sudan'ın terör listesinden çıkarılması, Batı Sahra'daki Fas egemenliğinin tanınması gibi kararların bu kapsamda olduğu değerlendiriliyor. Kısa bir süre önce Endonezya'nın İsrail'le ilişkilerinin normalleştiğini öne sürmüş, Endonezya iddiaları kabul etmemişti. ABD'nin 1 milyar dolarlık teklifinin durumu değiştirip değiştirmeyeceği merak konusu.